Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Daha doğrusu güzel dediğim şey ise küçük bir plan işi yapacağız. Bu plan işi ne olacak? Plan işi biraz değişik olacak ama ilk başta size söylemem gereken çok güzel şeyler var. Çok güzel haberler var. YouTube'da, YouTube'da gerçekten bu arada YouTube'da kaç abone olmuşuz sizce? Kaç aboneyizdir sizce? Dedim ya ilk başta doksan abonede bir Brawl Stars videosu yayınlayacağım demiştim. doksan aboneye geldik ve ikinci Brawl Stars videomu yayınladım. Üçüncü Brawl Stars videosu doksan doksan dört abonede üçüncü Brawl Stars videosu gelecek. Ee, üçüncü Brawl Stars videosu için desteklemeye devam edelim. İstiyorsanız bu videodan abone olabilirsiniz. Ee, bu konu aslında böyle değildi. Bu konunun amacı başkaydı ama ben bu konuyu bu konudan başlamak istedim. Asıl gelelim bizim şeyimize. Bugün saate biraz bir bakalım. Saat on iki on geçiyor. on iki on geçiyor. on iki on iki geçe. on iki on iki bu arada sabah on iki bu arada zaten arkada da görürsünüz. on iki on iki geçe videoyu çekeceğiz. Brawl Stars videosu değil de bu. Evet, Brawl Stars videosu çekeceğim ama short olarak uzun video doksan dördüncü onun devamı, o videonun uzun devamı doksan dördüncü daha doğrusu evet bir dakika kalmış. Ya da arkadaşlar biz bence böyle yapmayalım. on iki on iki geçe videoyu yapmayacağız, bunu bilin. on iki on iki geçe videoyu yapamayız çünkü biz. on iki biz bir bakalım. on iki yirmi bir geçe videoyu çekeceğiz. Şimdi çekeceğim videolarımız ise tabii ki de şimdiki çekeceğimiz videoların hepsi şey videosu arkadaşlar. Short Brawl Stars videosu. Bunlardan çekeceğim. Saat tam on iki yirmi bir, on iki yirmide Brawl Stars'a gidelim. on iki yirmi birde videoyu çekelim. on iki yirmi birde çekeceğim Brawl Stars videosuna kadar, yani bugün doksan dört abone olmamız gerekiyor. Bakalım bir, ben bir bakacağım. Sonra e, size yine bir video atacağım arkadaşlar. Bu video ise bu videonun devamı olarak gelecek size ki. Ve bu videonun devamı olarak gelmesi gerekiyor. Bu video yayınlayacağım, ondan sonra o gelecek. Bakalım abone haberi doksan dört abone olduysa on iki yirmi bir geçe hemen videomuzu yayınlayacağız. Hemen bakalım. Bakacağız ama ilk baştaki biz bu haberi verdik, yayınlayalım. on iki şimdi kaç geçiyor lan? on iki on iki geçiyor. on iki yirmi bir geçe ben bunu hazırlayamam.
Arkadaşlar biz bunu en iyisi birde yapalım. Tam on üçte. Tam on üçü on geçe yapalım. on üç on geçe videomuz çekilecektir arkadaşlar. on üçü on geçeye kadar doksan dört abone olmamız gerekiyor. Şimdi o zamana kadar short videosu çekeyim çünkü yetişemeyiz. on iki on iki geçiyor, yetişemem ki ben. Şimdi bu videonun devamı da yüklenecek. O zamana kadar ben o videoyu çeker, çekip onu yayınlarsam geç kalacak. Bu, bundan, bunu, bu videonun devamı geç kalacak. Ondan dolayı arkadaşlar görüşürüz. Ben hızlıca bunu yayınlayayım. Ondan sonra direkt bu videonun devamını geliyor.